Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle soru eki mi'nin yazımını konuşacağız. Evet bakalım dersimize geçiş yapalım. Birinden bir şey öğrenmek istediğimiz zaman ya da bir büyüğümüzden bir şey öğrenmek istediğimiz zaman ne yaparız? Ona soru sorarız, öyle değil mi? Şimdi burada kardeşinin acıkıp acıkmadığını öğrenmek isteyen bir abi var ve kardeşine bir soru soruyor. Karnın acıktı mı diyor bakın. Ne yaptı sonuna? Mı eki getirdi. Öyle değil mi çocuklar? Şunu anlayalım. Ben ne yaptım? Bir soru cümlesi oluşturmak için sonuna bir ek getirdim. Gördünüz mü? Bu ekler nelermiş? Şuraya bir geçelim bakalım. Mı, mi, mu, mü. Benim cümlemi soru cümlesi yapan eklerim. Peki öğretmenim, neden bunlar birbirinden farklı bir tane değiller? Neden farklı? Hemen örnek verelim. Karnın acıktı mı dedim. Mı getirdim ve soru cümlesi oldu. Annem uyudu mu dedim. Sonuna mu getirdim, soru cümlesi oldu. Ya da e, yemeğini yedin mi dedim. Soru cümlesi oldu. Sonuna mi getirdim. Bakın her birinin e, cümlesindeki ses uyumuna göre ne oldu? Sonuna gelen ek şekil değiştirdi. İşte bu yüzden her biri birbirinden farklı çocuklar. Örnek verelim. Bakın ödevlerini yaptın mı? Annem uyudu mu? Sınavın iyi geçti mi? Kitabını okudun mu? Şunu demedi değil mi bize? Annem uyudu mi? Kitabını okudun mü? Bakın hepsi birbirine uyumlu bir şekilde sonlandı. Öyle değil mi çocuklar? Soru eklerini kendinden önceki sözcükten ayırarak yazarız. Bu bir yazım kuralıdır. Hiçbir zaman değişmez. Bakın şimdi az önceki kağıdımızdan örnek verelim. Ne yaptım? Sonlarına gelen altını bu renkli kalemlerle çizdiğim ekleri hep ayırdım. Bunlar benim evime gelen misafir gibiydi, öyle değil mi? Böyle hatırlayalım demiştik. Evimize gelen misafirlerin oturduğu oda ayrıydı. Yemek yedikleri, yemek takımları, salonları her yeri ayrıydı, öyle değil mi? Tıpkı bunlar da evimize gelen misafir gibi cümlemizden ayrı yazılırdı. Bunu asla unutmuyoruz. Devam edelim örneklerimize. Bakkaldan şeker mi aldın? Tiyatroya gidecek miyiz? Bu yazarı tanıyor musun? Kalemini evde mi unuttun? Soru eki cümlenin sonunda bulunmasa da arkasına başka kelimeler eklense de hep ayrı yazılır. Ne demek istiyorum? Bakın burada mi cümlenin sonuna gelmemiş. Cümlenin sondan bir önceki kelimesi şeklinde yazıyor. Ama ne yapmışız? Öndeki kelimeden de sonraki kelimeden de ayrı yazmışız. Bakın bu kuralım çok önemli. Burada bir kelime var ve ben bundan ayrı yazmışım. Ama burada aynı şey söz konusu değil çocuklar. Öndeki kelimeden evet ayrı yazmışım ama miyiz derken mi, yiz şeklinde yazmıyorum. Benim yiz diye bir kelimem var mı?
Hayır, yok. Yiz diye bir ekim var benim. Ek olduğu için ne yapıyorum? Bitişik yazıyorum. Tıpkı burada olduğu gibi. Mu, sun demeyeceğim değil mi? Çünkü sun diye bir kelimem yok. Sun bir ek olduğu için musunu bitişik yazıyorum. Bunu asla unutmuyoruz. Şimdi aşağıdaki cümlelerin e, soru eklerinin altını çizelim mi gösterelim demişiz. Şimdi başlayalım. Annem seni aradı mı? Bakın ne yapmış? Ayrı yazmış. Dikkat edin. Sinemaya gidelim mi? Bavulun hazır mı? Çikolatanı fındıklı mı yersin? Bakın önceki ve sonraki kelimeden ayrı yazıyor. Dikkat. Hiç uçağa bindin mi? Kahve ister misin? Misin? Ankara'da kar mı yağdı? Denize girelim mi? Benim unutmamam gereken şey neydi soru ekleriyle ilgili? Her zaman ayrı yazıyordum. Asla unutmuyoruz. Tekrar söylüyorum. Şimdi verilen cümlelerdeki soru eki doğru mu yanlış mı göz atacağız. Evdeki vazo mu kırıldı? Ne yaptım bakın? Benim evimdeki misafir ne yapıyordu? Ayrı yazıyordu. Önceki ve sonraki kelimeden ayrı yazılmıştı ve bu yüzden doğru. Kalemini getirdin mi? Hayır. Misafirimi bitişik yazmışım. Olmaz. Parka, parka gitmek ister misin? Aa, olmaz, hatalı. Söylediklerimi duydun mu? Hayır, bitişik yazmış. Olmaz. Ebelemece oynayalım mı? Bitişik yazmış. Hayır, bu da olmaz. Çiçekleri suladın mı? Evet, bakın ayrı yazmış. Bu elbise güzel mi? Evet, bu da ayrı yazmış ve doğru olmuş. Evet çocuklar, soru eki mi'nin yazımı bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.